Aylardır Fransa'yı kasıp kavuran ve hükümetle işçi sendikalarını karşı karşıya getiren çalışma yasa tasarısı Perşembe günü başkent Paris'te protesto edilecek. Paris Emniyet Müdürlüğü sabah saatlerinde tasarıyı protesto yürüyüşünün güvenlik gerekçesiyle yasaklandığını açıklamıştı. Ancak ülkedeki en büyük iki işçi sendikası S G T ve F O temsilcileri Philippe Martinez ile Jean-Claude Mailly'nin İçişleri Bakanı ile yaptığı görüşmenin ardından yasak kaldırıldı.
C'est une décision du Premier ministre qui est une faute historique.
Hükumetin yürüyüşe izin verilmemesi yönündeki eğilimi Sosyalist Parti'nin kendi içinde dahi sert bir şekilde eleştirilmişti.
C'est la première fois depuis mille neuf cent cinquante-huit qu'une manifestation sociale organisée par les grands syndicats de salariés est interdite.
Milletvekili Christian Paul bin dokuz yüz elli sekizden bu yana ilk kez bir protesto gösterisine izin verilmediğini belirterek Başbakan Manuel Valls'ın tarihi bir hata yaptığını dile getirdi.
C'est totalement disproportionné.
Les Français de
İçişleri Bakanı ile sendika temsilcilerinin anlaşması uyarınca yürüyüş parkuru kısıtlandı.
de vivre normalement, abîmer l'image de la France.
Buna göre başkentteki Bastille Meydanı'ndan çıkacak göstericiler Arsenal Limanı etrafında tur attıktan sonra yine başlangıç noktasına dönecek. Öte yandan geçen hafta Bastille ve Nation meydanları arasındaki protesto yürüyüşü sırasında çıkan olaylarda yirmi yedisi polis, kırk kişi yaralanmıştı.